Oh be, karnım da doydu valla. Bu yemeği nasıl yaptınız ya? Çok güzel olmuş Meloş abla, bunun tarifini al.
Aynen ya, bana bunun tarifini ver ya.
Tamam tamam, sana tarifini vereceğim. Telefonuna bak, şimdi yolluyorum.
Tamam tamam. Oo, teşekkür ederim.
E hadi gidelim o zaman, geç oldu. Elinize sağlık, teşekkür ederiz.
Ne demek ne demek, bir daha beklerim. Artık ben burada oturuyorum. Evimi öğrenmiş oldunuz.
Aynen öyle. Yalnız biberi biraz fazla koymuşsun, bir dahakine az koy. Teşekkürler.
Tamamdır tamamdır, azaltırım onu ben. Görüşmek üzere, kendinize iyi. Oradan değil.
Pardon pardon. Ya evin kapısını unuttum.
Ve
Yemek o kadar güzel olmuş.
ya bu ne abi, ev çok karışık ya. Bu kaç katlı? Yine
Ne bileyim ben Sakar.
Aa
kapattın adamı valla.
Aa buldum buldum.
buradan işte.
Çıkış burası.
Hadi.
Allah abi ev çok büyük valla, ben bu evde kaybolurum. Nasıl yaşıyor bu adam tek başına?
Çok büyük değil aslında da çok karışık olmuş. Ben hiç beğenmedim. Ama yemeği güzeldi.
Neyse hadi gidelim gidelim.
Yemek güzeldi.
Abi bir de ben sana bir şey diyeceğim ya. Bizim evimizin önüne birisi taşındı. Korumaları falan yoktu. Koruma falan katmış. Ne oluyor eve?
Ne bileyim ben Sakar. Belki önemli biridir veya parası çoktur. Ya da şarkıcıdır.
Nasıl? Nasıl parası çok? Bizim evimiz daha pahalı ondan abi. Bu adam bir şeyler karıştırıyor.
Bu belediye de iyice kafayı yedi ya. Asfaltı bile yanlış çekmiş, şuna bak.
Yo. Ana harbiden lan. İki, iki, bir.
Baksana şuraya bak bak, arkana bak.
<laughs>
Yamuk yumuk çekmişler.
Gel gel abi, valla kafayı yemiş bunlar. Neyse arkadaşlar.
Şikayet edelim ya bunları. Bu yol ne böyle?
Niye edelim? Neyse. Sen ne yapacaksın yemek Meloş abla?
Ana.
Ay, daha yeni yemekten kalktın Sakar, hemen acıktın mı?
Ya gece de yemek yiyeceğiz ama.
Tamam akşam olsun.
Ya sus, sanki oruç tutuyorsun benim başıma.
Tutuyorum Allah Allah. Öğlene kadar tutuyor. Çocuk orucu.
Her gün aynı şey.
<chuckles>
Gece kalkıyor. Acıktım hadi sahur yapak.
Aha.
Sakar diyorum, sabah kalk diyorum, kalkmıyor.
<gasps>
Abi bunlar yine çoğalmış abi, ne oluyor?
Ha? Ne bileyim lan ben, mafya mı taşındı buraya acaba?
Ne bileyim ben, Allah Allah.
Gelin gelin.
Ne bakıyorsunuz lan?
Bahçede oturalım gelin. Evimize geldik be.
Sen ne bakıyorsun lan kendine? Oğlum önünüze dönün lan.
Haydi lan. Önce oğlum, evimize geldik biz.
Bu eve giremezsiniz. Çekilin lan buradan.
Allah Allah. Say.
Lan bak akıllı olun. Yemin ediyorum var ya, roketle uçururum hepinizi bak. Tek tek uçururum ha.
Hey, sakin ol. Kafana sıkarız valla.
Abi.
Kimin kafasına sıkıyorsun lan? Ben polisi arıyorum.
Gel. Aa, ben de polis arayacağım. Abi telefon nerede? Ya, telefon nerede?
Bende bende dur dur dur. Al şunu al. Al şunu, çevir hemen numarayı.
Heh. Ver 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 arıyorum. Şöyle arayalım bakalım. Hop tamam. Ee, çalıyor. Ee, alo Ahmet abi.
He, Allah'ın belası Sakar, ne oldu?
Ya Ahmet abi. Bizim evimize böyle mafya falan taşınmış herhalde. Bunlar bize laf ediyor ya.
Nasıl laf ediyor lan? Ha, lan delilerle mi uğraşıyorsunuz siz?
Sen tanıyor musun bunları?
Tanıyorum tanıyorum. Oğlum onlar bir tane yatak mı ne taş böyle saklıyor lan. Yatak varmış yatak.
Ya ne yatağı Mahmut abi? Ahmet abi ya.
Yahu yatağı bulun. Orada bir gizli geçit varmış. Dikkatli olun, öldürürler sizleri.
Tamam Ahmet abi tamam. Abi.
Ne ne oldu?
Abi Ahmet abi gel bize giremiyormuş.
Polis bile giremiyor. Saçmalama Sakar, öyle şey mi olur?
Ya bir tane yatak koruyorlarmış abi. Yok gizli geçit Ne varmış?
Yatak mı? Ne yatağı la? Nerede? Karşıda mı?
He he. Bunları öldürsek bir şey olur mu acaba?
<laughs> Öldürmeye ne gerek var? Benim daha iyi bir planım var. Aşkım sen de gelmen lazım ama.
Ne var?
Gelin benimle.
Geldim geldim. Ne oldu?
Geldim geldim.
Şimdi siz orada kalın. Ben böyle. Şuradan iki, iki, beş. Tamam gelin bende. Gelin gelin gelin.
Ne düşündün lan?
Gel gel gel. Şimdi bunlar gördüğü zaman biz giremiyoruz, doğru mu?
He.
Doğru.
O zaman biz de bunlar görmeden gireriz.
E nasıl yapacağız onu?
Yer altından tünel kazacağız.
Bende kazma falan yok ama.
Bende kürek var Sakar, yaparız. Aşkım sende de kazma vardı, çıkar onu.
Dur getireyim, yukarıdaydı, sandığıma koyduydum.
Tamam o zaman abi bekle dur. Şimdi buradan ee, şurası desem.
Ben hesapladım hesapladım. Dur şimdi. Önce şurayı bir kırmamız lazım. Buradan aşağı ineceğiz ki bizi evden bile görmesinler. Aşkım nerede kaldı kazma?
Geldim geldim. Ha buldum.
Şu ikisini kırsana aşkım.
Şunla şunu mu?
Şunu da kır, şunu da kır.
Tamam.
Arkandakini de kır. Dur dur dur. Arkandakini bunu kır.
Allah bugün macera var vallahi arkadaşlar.
Tamam.
Bu arada hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar.
Çık şimdi oradan.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim.
Hii, bakıyorlar bakıyorlar.
Bakayım.
Kazmayı ver gel bana. Bu yanlış yapıyorsun. Gel içeriye. Gel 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 gel.
Geldim ya. Ne ne?
Yanlış yapmayın, yakalanacağız.
Sakar ver şunu bana şimdi. Bak şimdi önce ne yapacağız biliyor musunuz?
He?
Yerin altına ineceğiz. Ondan sonra beş blok gideceğiz.
Tamam abi tamam.
Sakar sen önden git, sen önden yürü. Abini takip et.
Abi hadi yok, kes kes.
iki, üç, dört, beş. Tamam Sakar.
Ne lan?
Şimdi bak buradan bir tane daha aşağı inelim istersen. Heh. Al şu kazmayı.
Tamam.
Al şu kazmayı dümdüz kır şimdi. Dümdüz kır.
Tamam tamam tamam.
Ben size, ben size söyleyeceğim ne kadar gideceğinizi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar gidiyoruz. Vallahi sessiz olun abi, yukarımızda olabilirler.
Allah.
Doğru doğru, siz gidin hadi. Ben, bak ben hesaplıyorum şu anda. Siz gidin öyle.
Gençler benim molam bitti. Hadi bakalım ben gidiyorum. Düzgün koruyun burayı.
Ee?
Hii.
Devam et, devam et, devam et Sakar. Ben hesaplarıma göre Sakar toplamda kaç blok kıracağım biliyor musun?
Abi. Kaç.
Ee, toplamda on beş blok say şimdi. Kır başla.
Abi buraya dolap falan yapmışlar, bu ne lan?
Ne dolabı ya?
Bak.
Yerin altında dolap var.
Çekilin bakayım.
Bak.
Allah'ım yarabbim, ne oluyor arkadaşlar ya? Bugün çok kötü bir gün geçiriyoruz. Ne güzel misafirliğe gittik. Yemek bile öğrendik. Ama arkadaşlar evimizin önünde iki tane böyle mafya.
Dur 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 dur. Ses yapma, ses yapma, ses yapma. Yaklaştık, yaklaştık. Ee, son dört blok kır, yukarıya çıkacağız.
Tamam tamam. Ha, geldi geldi arkadaş.
Dur dur, kırma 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 kırma.
Kapat kapat kapat.
Çocuklar ben evden çıkıyorum. Burayı iyi koruyun ha.
Aha bak sesleri geliyor.
Allah.
Şuradan dört blok daha kır şimdi ileriye.
Tamam. Bir, iki, dört.
iki, iki, üç, dört. Kır şimdi merdiven şeklinde yukarıya kır.
Bekle. İki.
Sola doğru, sola doğru, sola doğru. Sol, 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 sol.
Tamam.
Aferin. Devam et.
Gel gel.
Tamam yavaş yavaş. Dediğim gibi oldu. Şunu da kır, şunu da kır.
Dur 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 dur.
Hii.
Cam var cam var, dur cam var.
Bir şey olmaz, gel gel.
Tamam.
Sessiz ol. Hadi git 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 önden git.
Şurayı da kapatalım. Dur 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 aşkım dur.
Hadi.
Şura gözükmesin.
Tamam.
Şuradan şöyle. Burayı kırman lazım. Heh. Şunu da kır.
Kır abi dur dur.
Camı kapatacağım. Dur çıkmayın. Camı kapatacağım.
Kapat.
Tamam. Bir tane daha kır Sakar.
Bekle.
Tamam. Burayı da kır. Şimdi çıkacağız buradan. Sen çık, arkana biz geleceğiz.
Tamam gel gel.
Vallahi geldik. Yemin ediyorum geldik.
Ha, çıkamıyoruz durun lan.
<gasps> Adam bana bakıyor, adam bana bakıyor.
Bekleyin.
Tamam kapattım kapattım. Gelin gelin. Bütün camlar kapalı.
Saklan saklan.
Burayı da kapat.
Abi yatak burada. Yatak burada.
Yatak mı? Oha lan direkt buraya çıkmışız.
Oha.
Kırı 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 kırı.
Kır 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 kır.
Böyle tamam arkadaşlar.
Hadi acele edin. Etrafa bakıyorum. E- etrafa bakıyorum. Acele edin.
Eee nerede bu, nerede? Gizli geçit nerede nerede nerede? Nerede? Aa buldum buldum.
Oha! Oha!
Abi buldum lan.
Nasıl lan? Oha yatağın içine yapmışlar.
Eee nasıl gireceğiz oraya biz?
Nasıl geçeceğiz oraya biz?
Hadi gir gir.
Ee, küçülmemiz gerekiyor.
Ee gelin. Dur abi, abi eve gidelim, gelin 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 gelin.
Yo.
Evde benim e, küçük eşyalar olması lazımdı.
Tamam dur dur şurayı kırayım geliyorum. Ya da sen al gel Sakar, biz gelmiyoruz.
Hii, adam bakıyor.
Çabuk ol hadi.
Adam bakıyor.
Ee, Meriç abla hatta sen gidip al, alıp gelsene, biz burada bekleyelim, beni görürler.
Ya ben alırım ya. Çekil ben alırım.
Tamam tamam ben giderim. Neredesin?
Tamam bekle Meriç abla.
Kazmayı bana ver. Kazmayı bana ver.
Al abi.
Heh işte bu. Ben geliyorum. Bekleyin beni.
Tamam Meriç abla biz burada bekliyoruz gel. Tamamdır arkadaşlar.
Saklan saklan.
Görev başarılı. Adam gelmeden önce bu gizli geçite girmek istiyorum ben. Bu ne var lan böyle? Abim nerede kaldı? Nerede kaldı Meriç abla?
Ya bilmiyorum ya. on dakika oldu hala gelmedi. Karşıda oysa ki evimiz ha.
Heh, geldim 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 geldim. Ha, neredesiniz?
Tamam nerede?
Heh, al şunu. Şunu da al. Sen de bunu al.
Tamam.
Ben de bunu aldım. Tamam. Gelin benimle. Burada küçüleceğiz.
Aa, büyümeyi ver.
Küçül abi.
Küçüldüm küçüldüm. Gelin hadi.
Al Meriç abla al al attım attım.
Allah.
Heh, ver ver.
Tamam.
Lan gelsenize, tek başıma kaldım.
Geldim geldim geldim.
Geliyor.
Tamam.
Allah.
Büyüyebilirsin abi büyüyebilirsin. Büyüdüm ben büyüdüm büyüdüm büyüdüm. Böyle.
Ben de büyüyeceğim.
Hop.
Büyüdüm büyüdüm büyüdüm.
Ana.
Çekil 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 çekil.
Arabalar var. Arabalarla gideceğiz.
Ne lan böyle çocuk arabası koymuşlar buraya.
Bu ne la?
Şöyle. Hop. Dur abi sür sür sür. Şöyle gidelim.
Dur önce direksiyonunu çevireyim. Ya bununla niye geçiyor? Zıplasak daha iyi.
Ya ben niye abi?
Allah Allah.
Bununla geçmek zorundayız herhalde. Ne bileyim ben.
Hii. Araba kırıldı.
Hey yürü o zaman Meriç
<laughs>
Aşkım bir tane daha var Allah'tan.
abla.
Gel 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 bir tane daha var.
Ama geçilmiyor ki, çok zor.
Doğru zaten olay o. Allah! Arabayı kırıyordum abi.
Kırarsın Sakar. Yavaş yavaş yapacağınız.
Bir dakika. Şöyle arkadaşlar.
Allah ben de kırdım.
<laughs> Tamam yürü abi sen yürü. Benim aklım lazım arkadaşlar. Umarım ben geçerim ya. Şöyle. Hop ben böyle.
Vallahi geçtim ben. Aa trambolin var burada. Gelin gelin trambolin buldum.
Tamam.
Allah.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ya aman. Ben yürüyorum. Çekil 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 çekil.
Tamam. Ya Allah ben geçerim. Siz yapmayı bilmiyorsunuz. Siz çok beceriksizsiniz valla. Allah ben de
Ne
<laughs>
beceriksizim.
oldu lan? <laughs>
Bu ne?
Ne ne?
<laughs>
Hop hop hop.
Hadi Sakar hızlı ol.
Çıktım çıktım. Heh.
Tamam hop. Hoppala. Tamam ben de çıktım. Şimdi burada ne var lan?
Allah ben de geldim.
Ne bileyim la ben, sesler geliyor içeriden.
Dur bakayım.
Lan sesler geliyor.
Aa.
Vallahi sesler geliyor içeriden.
Örümcek mi var lan?
Bak bakayım. Ya yok örümcek hadi.
Sakar sen gireceksin önce. Sen, sen küçüksün yürü.
Tamam. Kırmızı odaya geldik.
Allah.
<laughs>
Ana bu nasıl parkur?
Ana buradan nasıl geçeceğiz lan?
Aa abi dur dur bir şey öğrendim.
Ay.
Ya burada Zordan geçersin diyor ya da kolaydan.
Hii! Hayır, hayır.
Dikkat! Bekle.
Allah.
Bir. İkiye geç. Tamam. Bir. İki geç. Hadi. Bir. İki geç. Uh, bir tane kal.
Geçtim.
Geç. Uh, tamam ben geçtim abi.
Geldim.
<laughs> Yine düştü, yine düştü.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Çekil çekil. Çekilin. Bana bak.
İzliyorum hadi Meleş abla. Ana Meleş abla küçülerek geçti abi.
Hayır, hayır.
<laughs>
Lan düşüyorum.
Beni ezme, çekil.
Ya bu nasıl iş ya?
Köşeye sıkıştım. <laughs> Çık.
<laughs> Ne
Çekil.
<laughs>
haber?
Çekil.
Ne haber?
Ee, şunun tipe bak.
İyi, senden ne haber?
Abi siz niye parkurlar yapamıyorsunuz? Sen çok güzel yapardın.
Ne bileyim ben Sakar ya. Orayı hesaplayacaktım da. Lan yanıyorum, üflesenize.
Üf üf üf.
Üf üf üf. Tamam. Şimdi arkadaşlar sıra burada. Burada var. Şunların tiplere bakın.
Allah.
Gelin lan buraya.
Mahmutlar var lan içeride.
Oha! Abi bunlar bizi yavaşlatıyor. Nasıl öldüreceğiz? Geber lan.
Nasıl mı öldüreceğiz?
Geber lan.
Kafalarına vura vura.
Lastikle vuracağım. Lastikle vuracağım.
Vurun lan.
Al sana.
Ölün lan.
Al sana.
Al lan bunu.
Geber lan.
Al sana. Al.
Aa, nam, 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 nam.
Git buradan.
Öldüreceğim oğlum, gel lan
Allah.
Bağırışa bak şunun bağırışa.
buraya.
Gel lan buraya. Oğlum senin ağzını burnunu kırarım lan.
Benim ismim Kel Mahmut.
İşte bu. Gel bakayım. Kel Mahmut mu?
Allah.
Kafana taşla vuracağım senin.
Tamam bize niye dalıyorsunuz kel Mahmutlar?
Kafana.
Arkadaşlar bunları kimse öldürememiş galiba. Aha Apemo bile ölmüşler abi.
Apemo mu?
Ana.
Oha, Apemo'nun ne işi var lan burada?
Ne bileyim ölmüş abi, o da geçmeye çalışmış.
Ana.
Aha para çıktı.
Oy.
Benim silahım yok.
Elmas çıktı benimkilerden bir sürü.
Bana ne? Böyle arkadaşlar şunu da öldürelim.
Savaşın savaşın hadi çalışın.
Sen niye çalışmıyorsun, döverim ha.
Taşla mı vurayım adamın kafasına Sakar?
Eee taşla vur böyle.
Al.
Aha öldürdüm onu da.
Abi bu ölmüyor. Öldürdüm bunu da. Sen de geber. Al bunu.
Bana bırakın, bana bırakın.
Hayır.
Senin kafanı taşla ezeceğim.
Aha. Lan.
Allah bana
Apemo.
Ana.
saldırıyor lan.
Allah. Apemo ölüsünden kalktı Sakar. Lan bu ne böyle?
Vur abi vur.
Tuzak bu, tuzak bu. Heh. Oh be.
Hii.
Nasıl bir şey ya?
Aha.
Aha. Kılıç istiyorum, kılıç.
Ne var?
Sakar. Maymuncuk çıktı lan.
O ne lan? Bu nasıl maymuncu? Yok ya, ne maymuncu?
Vallahi.
Bu tornavida gibi bir şey. Bunu at.
Tornavida gibi bir şey mi?
Bana ver bana, adamı bununla deşerim.
Bu ne?
Yo yo onunla deşme, al bununla deş.
Abi, bombacı mı olmak istersin, silahçı mı?
Vallahi ben kral olmak isterim. Şunları alayım mı ben bakayım.
Tamam, ben de bombacı olmak istiyorum. Bombacı kralım oğlum ben. Sen de silah ver abla.
He he alacağım.
Bak ben nasıl oldum. Hi hi hi.
Bombacı! Allah!
Hii.
Ulan Sakar iki dakika yerinde dur ya.
Ya Sakar.
Abi biri vuruyor.
Kapı var burada bir tane.
Tamamdır arkadaşlar. Bomba yerinden gelmeyi başardım. Hadi abi buradan artık çıkalım ya. Şalter falan çıkmadı mı?
Kapıyı nasıl açacağız?
Şalter?
Şalter mi? Yo bende yok.
Evet düğme var. Gelin gelin. Düğmeyle açarım ben bu kapıyı. Böyle arkadaşlar.
Hadi hadi.
Hop açtım. Gelin.
O açtı lan harbiden.
Tamam. Hop tamamdır. Hallettik burayı da. Nereye geldik lan, burası neresi? Aha.
Bu Mahmut bir şeyler satıyor.
Hani hoş geldiniz. Benden mantar karşılığında eşya almak ister misiniz?
Lan mantarımız mı var sanki, manyak mısın sen?
E, abi burada bir yerde mantar mı var lan yoksa? Gelin gelin gelin.
Ne bileyim ben. Burada mantar mı olur sanki Sakar?
Bu da oduna satıyor. Ee, aha bende odun var lan. Bunu alabiliyorum. Tamam arkadaşlar ben bunu aldım.
Gel gel, burada bir yer var, gel.
Hop atalım. Bunlar önemli değil, bunlar al abi.
Gel bakayım. Oy epic megalot diyor bundan. Oy baltaya bak.
Abi burada da eli kolu olmayan Zombiler var. Köylü zombi.
Ne zombisi la?
Gel gel.
Eli kolum olmayan mı?
Bak elleri kolları yok.
Aa deli zombiler bunlar.
Vur lan vur.
Allah vurun şunları. Delirmiş lan bu zombiler. Deli hastanesine mi geldik biz ya? Aha öldürdük vallahi hepsini.
Bu ne lan?
Ne var ya öyle?
Ana. Abi.
Uy Sakar bak ne çıktı.
Ne çıktı? Bu ne lan?
Bak bir de bu çıktı.
Oy. Ee, o senin olsun. Tamam.
Aa, aa, bir şey buldum, bir şey buldum, bir şey buldum. Sakar koş.
Ne buldun?
Şuraya şuraya bak.
Dur, mantarları kırmamız lazım. Mantarları kır abi. Mantar düşürelim. He?
Harbi lan mantar ağacı yapmışlar buraya. Mahmutlar ne kadar da şeyler ya böyle.
Hop.
Bunları kıralım.
Aa ben düşürdüm bir tane.
Kır kır kır. Mantar. Aha ben de düşürdüm. Vallahi zor çıkıyor herhalde.
Aa üç tane oldu.
on altı tane mantarım var.
Tamam. Kırmaya devam edin abi. Mantarlar iyi iyi. Parçalama arkadaşlar.
Kırıyorum.
Oo elli bir tane var bende. Burada ne var sandıkta? Aha mantar var sandıkta da. Güzel. Eşya.
otuz iki tane oldu bende.
Bende altmış dört tane, on dokuz tane var bir de.
kırk üç oldu. kırk beş oldu.
Kır kır kır.
Bende niye yedi tane var ya?
Al Meloş abla neredesin sen? Bir de Meloş abla.
Buradayım.
Lan sandık var Sakar.
Heh al.
Havada sandık var.
Aldım aldım. Bunları al.
Ver
Sen de eşya
Aldın mı?
ver ver ver.
alırsın. Evet.
Mantar çorbası koymuşlar. Bu ne ya?
Tamam şunları alın abi. Burada bir şeyler kalmış. Bak bunları kalmış.
Bunları da atalım. Uykum geldi benim ya.
Heh. Uykun mu geldi?
Şunu açacağım.
Kendine gel.
Kendime geldim.
Bu ne?
Geldim geldim kendime geldim.
Bu ne?
Hey.
İftardan sonra bayağı şey oluyorum.
Oo, kafaya bak lan abi.
Aha.
Alevli alevli.
Ya valla ben baltam daha güzel. Kıskan.
Ama doğru söyle Meloş abla, bak hele çok güzel baltası var ya.
<laughs>
<laughs>
Bana bak. Akıl.
<gasps>
Ee, Sakar bir sorunumuz var.
Meloş abla nerede?
Meloş ablan artık yok.
<laughs> Öldürdün değil mi?
Ya nereden bileyim tek atacağını?
<laughs>
Artistlik tasladı. Ben de deneyeyim dedim ya. Vallahi bilerek yapmadım.
Gel gel, o gelir birazdan. Neymiş lan?
Oha aşkım aşkım Allah silah çekmiş.
Gel la buraya. Gel la
Abi öcü
<laughs>
buraya.
gibi geldi bak. Lan bana vurma. Oğlum bak bomba atarım.
Kaç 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 kaç. Kaç görmedi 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 kaç.
Bak ya.
Gelin gelin gelin.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Heh, böyle.
Neyse eşya alalım hadi gelin.
Allah dikkat edin. Lazer var.
Allah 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 Allah. Aha buraya gelemez Meloş.
Tamam. Burada ne var?
<laughs>
Aha odun.
Ben eşya aldım.
Odun var lan abi.
Odun mu var? Ağaç var. Ağaç kıracağız kesin burada. Benim baltam var.
Oo doğru. Ama gerek yoktur abi, dur dur. Şunları açacak bekleyelim. Bu senin. Bak bu senin. Meloş abla ben sana da vereceğim.
Bende otuz tane var bundan.
Meloş abla nerede?
He? Alışveriş yapıyorum durun.
Al abla bunu da aç. Şimdi arkadaşlar bunları açalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu ne ya? Hiç güzel bir şey çıkmıyor. dokuz, on. Aa!
Bunu atayım mı?
Balta çıktı, balta çıktı. Almıyorlar. Oo abi.
Ne oluyor la?
Bak sende olan baltadan çıkarttım. Za.
Bende olan baltadan mı çıkarttın?
Ee, tek atıyor ya.
He bak.
Dur bakayım.
Bak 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 bak.
Ben de istiyorum ya.
Oo, Sakar sen var ya.
Ben de açacağım.
He tamam.
Lan.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Aç abi aç. Sıra sende. Oha testere çıktı lan.
Uy. <laughs>
Dur. Testere testere. Testere Testereyi ver. <laughs>
Hii, şu kılıç çok güzelmiş. Tam kızlar için.
Aa ne
<gasps> Ben
Aha.
oluyor?
alacağım.
Dönüşüm ne yapıyorsun?
Aşkım. Manyetik alan oluşturuyorsun.
Nasıl manyetik alan oluşturuyorum ya?
Lan ne oluyor? Ana! <laughs>
Sana baltayla vurdum, artık demirleri kendine çekiyorsun. Dur kız, bize vuracağım.
Ya bili bili bili. <chuckles>
Allah.
Abi yapmayın yapmayın.
Ben yapmıyorum ki, ne oluyor la böyle?
Allah'ım abi burası ruhlandı, ben gidiyorum. Kapıyı açın. Kapıyı açın ne olur. Kazma falan yok mu?
Dur dur dur. Kazma bende yok ama roket atarım var. Çekilin.
Dur. Aa ben buldum buldum. Testere var testere testere. <laughs> Tamam. Abi bu, bunlar etrafımızda dolaşıyor ya.
E bunları nasıl kıracağız? Aa kırıyorum kırıyorum kırıyorum.
Bunu aç.
Gelin gelin gelin.
Tamam.
Ya şunlar benim peşimi bırakmıyor. Gidin buradan ya.
Ya abla kendine bir şey yap işte ya. Git buradan git.
Şu zırhlarını falan çıkar. Elindekini çıkar.
Ha, şuymuş bütün olay bak.
At o zaman.
Çözdüm.
Kapattım kapattım. Yürü yürü, o gelene kadar gideriz.
<laughs> Ha?
<laughs> Aha bu ne lan?
Minecraft'ta mutant zombi öldürdüğünde ne eşya düşüyor? Abi ne düşüyor?
Mutant eşya düşürdüğünde bence bu düşer.
He? Ee, abi o doğru mu ki?
Bu düşer. Ne bileyim ben, o zaman bu düşer.
Eee, abi hangisi düşüyor?
Oo eşyalara bak içindeki. Bu düşer, bu düşer. Tabii ki bu düşer.
Aa doğru. Aa oyuncak var, oyuncaklar benim. Abi o altın elmaları sen al.
Ben de şalter buldum. Hehe, bu şalteri buraya.
Oyuncakları ben alayım. Arkadaşlar yeni oyuncaklarım oldu. Yeni arkadaşlarım bakın. Bu civciv. Bu ayogi. Ee, bu.
Ayıyor gibi.
He bak.
Sen bak çıkan şeye bak, kocaman balta çıktı içinden.
Ana. Benim şabla nerede? Gelemedim hani.
He, hala gelememiş Sakar. Kesin burada kaldı.
<laughs> Şöyle. Bir tane tavşanımız var arkadaşlar. Bir de oyuncuğumuz var. Tamam ben bu oyuncakları alıp eve gidip oynarım arkadaşlar.
Meloş geliyor Sakar, Sakar hızlı ol, Meloş geliyor.
Gel gel burada. Abi gelme. Hayalet var. Hayalet var.
Hayır lan.
Ya burayı kim kapattı?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah yardım edin bana. Delirdim, kafayı yedim. Gidin lan. Aşkım yardım et.
Ya buraları kim kapattı?
Allah Sakar vur lan şunlara. Uğurluyorlar.
Vur vur.
Gel lan peşimden.
Öldü. Bu da öldü. Tamam geber.
Bu da öldü, bu da öldü.
Sen de geber. Bunlar da öldürdük. Güzel. Son bir tane kaldı. Öldü. Tamam.
Aha Meloş geldi. Aşkım sonunda gelmeyi başardın ya.
Siz niye arkadan beni kapattınız böyle üstüme?
Sakar yaptı, Sakar yaptı.
Yalan atma ya. Yapmadık yalan yalan.
Allah Allah ya.
Oo, çıkan eşyalara bak.
Abi bu ne lan altın elma?
Bunlara
Nım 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 nım. Oha.
Hayır, o redstone elması.
Söz verdi. Söz verdi. Ne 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 ne.
Ben de yiyeyim bakayım. Aşkım sen de ye bir tane, al bakayım.
Yok istemiyorum ben. Küstüm size.
Aa burada bir tane daha var. Oo al.
Oha bir tane hız veriyor lan.
Bundan ye abi bundan ye. Bak bu daha iyi.
Burada şifre var.
Değil mi var? Eee kime şifre düştü?
Sandıklara bakalım. Burada yok.
Eee birinin
Aa buldum. Bana düşmüş. Bana düşmüş.
ne yazıyor?
Al al.
Ne yazıyor?
İçinde yazıyor galiba.
Bakalım. Şöyle.
Ne diyor?
yüz kırk yedi yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş. Açıldı açıldı açıldı.
Açın.
Vallahi açıldı. Aha.
Oo eşyalara bak.
Oo.
Patlayıcılara bak. Abi.
Patlayıcı mı?
Eee burada da var. Buna al.
Aha bunlar senin kafanı patlatacak.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Lan kim aldı lan onu? Aha ben almışım.
Ben de aldım bak.
Ben gidiyorum.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar.
Buradan bir çıkalım da kafanı yarayım senin. Gel gel.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
İnşallah yanarsın. Arkadaşlar bugün valla çok güzel maceralar yaşadık.
Allah.
Gördüğünüz gibi bir tane yatağın içine girdik. Adam fark etmeden bur Eee.
Aa, Allah kaçın.
Vur. Abi burada test edek.
Kaçmayın lan.
Burada test edek. Gel gel burada test edek. Bam.
Gel lan buraya. Kaçma lan.
Bam.
Kaçma lan. O geliyor. <laughs>
Allah. Oğlum sen
<chuckles>
Kafasından vurdum.
senin işini bitireceğim. Arkadaşlar ben Bayoktor öldürmeye gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağ taraftaki videomu ve sol taraftaki videomu da arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Neyse. Gel lan buraya. Nerede lan?
Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar.
Allah geliyorlar.
Nerede o?
Geliyor geliyor, gördüm onu.
Gel buraya gel gel. Kaçma benden. Sakar psikopat geliyor. Öldürecek seni.
<laughs> Abone olun arkadaşlar. Sakar'ı öldüreceğim şimdi, iyi izleyin.